Yana. PKK hepimizin bildiği gibi pislik, kancık, köpek bir siyasi, komünist örgüttür. İşlerinden pişman olup da tövbe edenler çok var. Ders alıyorlar, pişman oluyorlar. Eğer bunlar suç işlemişlerse ben onları mürit olarak kabul etmiyorum zaten. Suça karışmış olanları. Ama sıkıştırılmış olup da mecbur olanlar varsa onlara elbette Allah'ın kuludur. Tövbe etmeleri için imkan veriyoruz. Yardımcı oluyoruz. Bunlar da sayıları bayağı arttıkça KCK tarafından hem şehir eşkıyalarının hem de PKK tarafından dikkat çekiyor. Dikkat çektiği için de tehdit ediyorlar. Tehditleri sıklaştı. Ayrıyeten de sayfaları, kardeşlerimizin işte internette sayfaları falan varmış. Bu yolu anlatan, bizi anlatan falan. O sayfaları şikayet ediyorlar. Suikastlar falan yapıyorlar. İstediği kadar uğraşsınlar. Neticeye ulaşamazlar. Kancıklığı bıraksınlar. Hepsi tövbe etsin. Devletle uğraşmasın. Pişman olsun. Doğru yola gelsinler. Huzur içerisinde kardeş kardeş bir bayrağın, bir devletin altında yaşayalım. Yazıktır, günahtır. Senelerdir ülkeye verdikleri zarar ortada, kendilerine verdikleri zarar ortada. Şimdi seçim üstü yine bir sürü sıkıntılar var. Allah selamet versin. Bunu da buradan güzelce bir anlatayım. Haberleri olsun da yani hiçbir şeye umut sarmasınlar. Ha, tehditlerle korkacaklarını zannediyorlarsa avuçlarını yalarlar. Ben bugüne kadar Allah'tan başka kimseden korkmadım. Korkmam da. Allah'ın vereceği canı da Allah'tan başka kimsenin alamayacağını ben bilirim. Vaktin ne bir saniye ileri ne de bir saniye öne alınmadığını da bilirim. Onun için böyle birkaç tane çapulcuya ve eşkıyaya takılsaydık veya onlardan korksaydık zaten yola çıkmazdık. Onlar telaşa kapıldılar. Onlar benden bir tane cemaatimden adam alamazlar. Ama ben onların cemaatinden elbette adamları toplayıp da Allah yoluna dönmelerine vesile sebep olduğum için haset ediyorlar, düşmanlık yapıyorlar. Hepsine tavsiyem, hepsi gelsin tövbe etsin. Hem devletin, hem milletin, hem de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine sığınsınlar. Onlar da huzur bulsun, evlatları da huzur bulsun, biz de huzur bulalım.